Çık oradan çık.
ATV'ye mi çıkacağız yoksa Kanal D'ye mi çıkacağız? Ne yapacağız?
Evet.
Bak bak. Allah Allah. Ben en sonunda ben ne olacağını biliyorum.
Buyurun efendim.
Bak eniştem klip çekiyor. Hey.
Buyurun. 1972'de başladığım kahvecilik mesleğimi 50 senedir sürdürmekteyim. Okula giderken babam dedi okumayıp ne yapacaksın dedi, kahveci ol dedi. Kahve aldılar buradan. Demirci Hasan'ın eski kahvesi vardı pazarın ortasında. 72'de başladık. Hala devam etmekteyiz. 2020.
Okumadığınıza falan pişman mısınız?
Pişmanlık duymuyorum. Ama esnaflık da iyi bir şey. Esnaf olduğum için de gurur duyuyorum. Güzel bir meslek. Şükürler olsun. Ailemi geçindiriyorum. Sabah 6'dan açıp gece 12'ye kadar iki vardiya yapıyoruz. Bu iyi bir şey. Hem ekmek kapısı halka hem de güzel bir kazanç bize. Severek yapıyorum. Çünkü 50 yıldır bu işin içinde olduğum için severek yapıyorum.
Ben zaten Karadenizliyim, hep çay içiyorum.
Can Toplucu. Ben senelerden beri buradayım. 20 seneden beri kahvenin müşterisiyim. Her gün gidip gelirim. Kahvemi içerim, çayımı içerim. Gazetemi okurum. Mustafa Filoğlu Bilecik'in esnaflarından en eskilerinden biri. 50 senelik kahvecidir. Ve sürekli olarak bu işi yapmaktan, ara vermeden devam etmekten. Kendisini severiz, sayarız. Kahvenin devamlı müşterilerindeyiz.